Yeni bir videodan Misano İtalya'dan herkese merhabalar dostlar. Sevgili temsilcimiz Toprak Razgatlıoğlu'nun Superbike'daki Cuma antrenmanlarını an itibariyle artık geride bıraktık. Ve bu videoda da sizlerle beraber şöyle kısa bir değerlendirme yapacağız. Öncelikle şunu söylemeliyim, Misano çok sıcak. Gerçekten çok sıcak ve ilk antrenman seansında da şunu gördük. Toprak oldukça hızlıydı. Belirli denemeler yaptı ki ilk yaptığı yarış stintinde de iyi olduğunu gördük. İkinci denemesinde bu sefer daha uzun olan denemede özellikle 1-2 turda fire verdiğini gördük. Bunu özellikle sorduğumda fakat şunu söyledi. Orada 1-2 minik hatası olmuştu Toprak'ın ve o yüzden turu bir noktada biraz daha yavaştı. Fakat ilk antrenman seansını oldukça hızlı bir noktada ilk sırada bitirmeyi başardı Toprak. İkinci antrenmana geldiğimizde bu sefer daha farklı bir ayar denemesi yaptığını gördük Toprak'ın. Özellikle ilk piste çıktığı noktada yine istikrarı yakalamayı başarsa da ikinci yaptıkları ayarla beraber muhtemelen bir takım şeyler biraz ters gitti. Garajdaki ruh haline de baktığımız zaman özellikle içeri geldiği noktalarda Toprak'ın birçok feedback verdiğini gördük aslında takımına. Özellikle motosikletin ön tarafında belirli değişimler vardı. Şu an bunu oldukça yüzeysel anlatabiliyorum. Çünkü sonuçta yüzeysel olarak bunları görebildik. Birazdan Toprak'a da detaylı olarak da soracağım zaten bunları. Fakat bahsettiğim gibi biraz daha deneme yanılma yoluyla geçti. Çünkü cuma günündeydik neticesinde. Garajın diğer tarafında ise Van der Mark cephesinde ise çok mutlu olmadığını söylemek lazım. Çünkü Van der Mark özellikle ilk antrenman seansında da bir sıkıntı yaşadı. İkinci antrenman seansına geldiğimizde yine kendisini yerde buldu. Bir türlü kendisini rahat hissetmiyor. Bunun tabii ki sadece ne derler ona ayar tarafında olduğunu söyleyemeyiz. Bana kalırsa özgüven tarafında da Van der Mark'ın yaşadığı aslında ciddi bir sıkıntı var. Ve bu motosikletin durumuyla beraber birleştiğinde aslında kendisi için pek de iyi olmuyor. Tekrar Toprak tarafına gelmek gerekirse söylediğim gibi oldukça sıcak bir hava söz konusu olduğu için BMW'nin aslında en çok sıkıntı yaşadığı yer karşımıza çıkıyor. O da nedir? Biliyorsunuz ki özellikle arka lastikte çok fazla sıkıntı yaşıyordu BMW. Lastiği fazla ısıtmasıyla birlikte daha fazla aşındırıyordu. Bugün de 46 derecelik bir hava sıcaklığı söz konusu olunca onlar için daha da önemli bir nokta karşımıza çıktı ama Cuma gününden baktığımızda şunu söyleyebilirim. Ducati biraz daha rahat gözüküyor. Bunu söylemek sanıyorum ki yanlış olmaz. Çünkü Bulega hızlı tur denemesinin ardından çok üst üste aynı dereceleri atabildi. BMW'de her zaman olduğu gibi biraz daha zorlandığını gördük. Toprak orada dengeyi biraz daha tutturabilecektir tabii ki ama özellikle BMW tarafını bu akşam biraz daha fazla çalışıp ayarlama konusunda daha iyi olması gerekiyor. Şimdi yarın hepinizin de bildiği gibi son antrenman seansı var. Sonrasında Süper Pol yarışı ve birinci ana yarış bizlerle beraber olacak. Biz de buraya Red Bull TV ile birlikte geldik. Daha doğrusu Red Bull TV olarak geldik. Sevgili Red Bull Türkiye'ye teşekkür ediyorum buradan tekrardan. Anlatımı direkt olarak pistten canlı olarak yapacağız. Sizler de açıklamaya bıraktığım link üzerinden Red Bull TV'den ücretsiz bir şekilde tüm seansları ve yarışları takip edebilirsiniz. Toprak cephesinden birazdan tekrar bahsedeceğim ama bu kısımda Bahattin'e de değinmek lazım diye düşünüyorum. O da oldukça zorlu bir cuma günü geçirdi aslında. Hem ilk antrenman hem de ikinci antrenman seansında kendisini yerde gördük.
Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de şu, onu da söylemeden geçmeyelim. Burada neticede ilk kez bu motosikleti sürdü. Geride bıraktığımız hafta Misano'da tüm takımlar test gerçekleştirirken Bahattin'in takımı Moto X Racing burada bir antrenman yapmadı. Bunun da sebebi maddi bu arada, onu da söyleyeyim. Bütçesel sebeplerle bunu gerçekleştiremediler. Ve bu hafta sonu oldukça tecrübeli bir takım arkadaşı var aslında Bahattin'in. Michael Ruben Rinaldi. Her ne kadar alt serilerde, Süper Sport'ta vesaire çok fazla tutunamasa da son dönemlerde neticede tecrübeli de bir isimdi. O biraz daha çabuk tabii ki adapte olabildi burada. Özellikle tecrübesinden de kaynaklı. Fakat Bahattin'in hala da şu anda çözmesi gereken olaylar var. Tekrar söylemek gerekirse burada pistte ilk defa sonuçta motosiklete de bindiği için zorlanması çok normaldi. Toparlamak gerekirse Cuma günü temsilcilerimiz açısından oldukça zorlu geçti dostlar. Sevgili Can Öncü de 6. sıradan yarınki ana yarışa başlayacak. Süper Spor seansında antrenman seanslarını Toprak sırasıyla 1. ve 2. sırada bitirdi. Bahattin biraz daha gerilerde kaldı ama orada önemli olan olay biraz daha tecrübe, hep söylediğimiz gibi. Şimdilik bu kadar diyelim. Yarın yine gelişmeler geldikçe özellikle daha da dolu dolu bir şekilde karşınızda olacağım. Fakat şu anda BMW tarafında biraz zorlanılan bir kısım var. Onu tekrardan söyleyeyim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.